ProgaminG T R kanalımıza arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün değişik bir oyun oynuyoruz. Daha doğrusu değişik değil de yeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun ismi Real Basketball. Buradan görebilirsiniz. Yalnız bunun müziği mi kısık? Müzik yok mu lan bunda acaba? Demek ki. Her neyse arkadaşlar. Aslında ben buna bayağı geliştiydim. Google Play'e bağlamamışım ama mal gibi. Zaten oynamıyorum. Bir çekelim dedim arkadaşlar. İşte buradan top falan seçiyoruz. Hatta bakın göstereyim size. Oyunun tekli ve çoklu e, seçenekleri var arkadaşlar. Sonra işte başarılar falan var. Zart var, zurt var. Mağaza falan var. Mesela tekliden turnuvadan başlayalım. İşte buradan arenayı değiştiriyoruz buradan. Mesela işte gece, gündüz, e, şey, basketbol sahası, kapalı basketbol sahası. İşte böyle güzel güzel oluyor. Mesela ben şey seçeyim. Açığı seçeyim. Sonra buradan da top seçelim. Siyah beyaz şekil duruyor. Bunu seçeceğim. Şuradan üst mesela ne yapalım? Hmm. Ne yapalım yani? Şunu yapalım. En mantıklı bu duruyor. Oo, çok şekil. <laughs> Ne yapacağım? Seç. Şu an her şeyi seçtik zaten. Oynayalım. Başla diyelim. Şöyle iterek e, atıyorsunuz arkadaşlar. Sol altta <clears throat> evet, çizgi var. Aman ok işareti var görüyorsunuz. Bak gereksiz attım ha kafası. Ee, işte o onun üstüne getirmeye çalışıyorsunuz. Yani ona yakın getirirseniz basket oluyor. Ama hedef ondu ben. O yaptım. Evet, mesela onu yenileyelim. Ee, biraz gelişelim ya. <clears throat> Biraz para biriktirmem lazım. Sonra çoklu oyunu göstereceğim. Şöyle. At. Allah belanı. Aa, tek top yüz M P kazandım. Oo, bunda kazandım. Oo, bunda kazandım. Allah belanı. Bir daha yapayım dur. İşte bu. Anam yanlış attım. Abi dur ya.
Arkadaşlar ben bu oyunu aslında müthiştim yani. İnanılmazdım. Allah belanı versin. Hop. İşte bu. Ha arkadaşlar bu arada e, uzun süredir video gelmiyor. Hatta bayağıdır video gelmiyor. Sebebi e, bu arkadaşlar benim internetim gitti. Uuu, havalı. Arkadaşlar işte dediğim gibi benim internetim gitti. İnternetim gittiği için video gelmedi. O yüzden kusura bakmayın. Yani gerçekten arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, öyle yani. Bu arada arkadaşlar intro yaptım ya. Ne diyorum lan ben? Vallahi evet. Neyse. Arkadaşlar işte zamanı karşıyla göstereyim. Sonra şey yapacağım. Anam dur yanlış yaptım. Dur. Mesela bir dakika süre vermiş. Bir dakika sürede atmaya çalışıyorsunuz. Ya arkadaşlar çözersiniz oyunu zaten. Kolay bir oyun, güzel bir oyun. Yani online'ı anam dur. Online'ı daha zevkli. Online aşırı zevkli. Online'da yani küçük, küçük yerler var. Hani iki yüz elli falan bahis koyuyorlar. Hadi bu tür oyunlarda kazansa kazansa kasa kazanıyor. Neyse bir bunları da yapalım. Bunu da yaptık. Ya yeşile getirmeye çalışıyorum da Allah belanı. Şükür. Bu ne? Ha kamera. O abi kamera var. Onu yeni fark ettim. Uhu. Kameradan da değiştirebiliyormuşuz ama ben diğerini daha çok sevdim. Neyse çoklu. Sonra. Çoklu. Evet arkadaşlar <laughs> mesela ilk ben şu an şey olduğum için, param az olduğu için baştan Beginner'dan oyna diyeceğim. Oyuncu bekleniyor. Uf. Mesela karşıma gitmiş Chicken Lil iki yüz on bir. Ama lan! Piç. Abi bir dur. Arkadaşlar mal gibi başladım. Çünkü kamerayı değiştirdim. Soktuğumun kamerasını adam geçti ya. Bir göremiyorum ki ben mi geçtim? Şu an hiç bakmıyorum arkadaşlar skora. Full.
Şeye bakıyorum. Aa, geçeceğim. Geçtim lan herhalde. Tam göremiyorum şu an ama bakmıyorum bilerek. Kesin geçemedim. Yok yok otuz iki otuz. Görüyorum şu an. Adam da çok iyi oynuyor. Benimki lan. kırk üç hadi. Abi. Hadi çok kapışmalı. Sek. Hadi lan. Abi ama herif çok iyi oynuyordu. Mesela bir tane daha. Yok lan yok, ona, gönder ona göndermeyecektim. Ha, tamam. Lan yine, yine mi bu geldi? Oha. İyi gel hadi gel. Rövanş olsun. Al. Hadi. Geçeceğim. Geçtim lan belki de. Şu an bakmıyorum arkadaşlar. Çok konsant konsantre olmak için. Orada tren geçiyor. Hadi. Hadi. Ananın. Hey. Şükür. Şükür. Hadi abi. Tamam. Oh geçtik lan. Tamam tamam geçmişiz. Geçmişiz arkadaşlar. Kapak olsun lan, çıkın lan. Çıkın. Kapak olsun. Kapak olsun yetmiş beşe yirmi bir. Ah. Hayır, ama ben niye hayır dedim lan? Abi hayır demeyecektim ben ya. Üf. Bir daha oynayacaktım herife, neyse. Ama arkadaşlar yani cidden bilerek yapmadım. Benim basket topum daha havalı. Şu an mikrofonun üstüne mi bakıyorum? Adam iyi atıyor ya. Ananın. Evet. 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 Tamam. Güzel. Evet. Evet abi. Allah belanı. Lan! On ben tutuyorum ha. Böyle.
İşte bu. Evet, üç on iki, vay be. beş kat daha fazla. Adam yeniyor ya. Facebook'a bağlanmadığım için şey olmuyor arkadaşlar. Şimdi. Street regular beginner. Regular oynasak mı acaba? Neyse bir tane daha oynayalım. Zaten on dakika olmuş. Gel lan gel. Alacağım lan seni. Alacağım abi. Hadi. Abi atamıyorum. Benim mikrofonum mu geliyor? Oha. Çüş. Oha. Herif şu an bana taktı. Cidden herif bana taktı şu an. Herif fena taktı hem de. Ha. Ding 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 ding. Ediyor. Oha oğlum herif taktı lan. Allah herif taktı. Ben mal gibi oynadığım için şu an. Evet herif cidden taktı. Lan yere git neyi kabul ettim mal. yüz elli iki otuz dört dedi. <sighs> Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet. Benim yine mallığım tuttu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.